Şirketlerin halka arz edilmesi ve sermaye piyasalarının gelişimi İstanbul'da düzenlenen yeni nesil finans toplantısında ele alındı.
Borsa İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Turhan, 2002 itibariyle Türkiye'nin yeniden yapılandığını, devletin gelir ve giderlerinin yeniden inşa edildiğini söyledi. İbrahim Turhan, şirketlerin büyümeleri için halka arza önem verilmesi gerektiğini vurguladı.
Yeni nesil finansta şirketlerimiz sermayelerini halka açmak mecburiyetindeler. Borçlanacakları zaman piyasadan, sermaye piyasasından borçlanmak mecburiyetindeler. Bunu yapabilirsek önümüzdeki hani o orta gelir tuzağı diye ifade edilen bir şey var ya, bunu yapabilirsek onu aşacağız.
Finans sektörünün ve Merkez Bankası'nın yeniden ele alınarak ekonomide önemli başarılar elde edildiğini belirten Turhan, 1 Ocak'tan bu yana 8 şirketin halka arz edildiğini ve bunlara 700 milyon dolar finansman sunulduğunu söyledi.